Arkadaşlar hepinize merhaba. iki bin on yedi Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Engelli Bakımı ve Rehabilitasyon Bölümü mezunuyum. Bu bölümü okurken e, ne heveslerle gittim, e, nasıl ayrıldım, nasıl mezun oldum, nasıl işsiz kaldım, nasıl çalıştım, bunlara biraz değinmek istiyorum bu videoda. Part bir videomu izlediyseniz bu onun genel hatlarıyla tamamen e, içime sığmayarak bunları da anlatmalıyım dediğim bir video. Engelli Bakım ve Rehabilitasyon bölümü okurken e, sağlıklı ol-, sağlıkçı olacağımı zannediyordum. iki yıllık bölüm. E, kolaylıkla e, K P S S'ye hazırlanır ve bir hastanede bir yerde sağlıklı olacağım, sağlıkçı olacağımı zannediyordum. Galiba sağlıklı da olmamışım sürekli bunu <laughs> söylediğime göre. E, işin şakası şöyle bir şey. Bu bölümü okuyacağım zaman ben sanıyordum ki hastanede vesaire e, sağlık alanında olan bir yerde, ilgili bir yerde çalışacağım. Ama biz bu bölümü okurken Ağrı'da hmm, ara eleman yetiştiren bir bölüm. Ama bize hmm, siz avantajlısınız işte hastanelerde, Aile Sağlık Bakanlığı'nda, şu an gidin hangi engelli bakım ve rehabilitasyon bölümünün açıklamasını açarsanız açın bunları göreceksiniz. Fizik tedavi rehabilitasyon merkezlerinde vesaire, şurada, burada, bakım merkezlerinde, huzur evlerinde birkaç tanesi hariç diğerleri nerede diye soruyorsunuz mezun olunca. Bölümü okunca bize hep işte D G S yapın, D G S yapın, D G S yapın. Çünkü kendileri de biliyor. Ee, iyi bir üniversite mezunu olmak istiyorsanız, atamaya sahip olmak istiyorsanız D G S yapıp o bölümlerden birinden atanmanız lazım. Çünkü bu bölümün henüz Sağlık Bakanlığı'nda doğru düzgün bir tanımı yok, bir kadro alımı yok. Ta iki bin on beşten bu yana, iki bin on üçten bu yana zaten bu insanlara D G S, D G S bu yüzden söylüyorlardı. Staj olanağından biraz size bahsetmek istiyorum. Ders içeriğine de gireceğim. Hadi ders içeriğinden başlayalım önce. Biz daha çok böyle kişisel gelişim, yani çocuk gelişimi hocalarının verdiği dersleri görüyorduk. Toplum sosyolojisini görüyorduk. Ama hiçbir şekilde anatomi gördük, fizyoloji gördük ama hiçbir şekilde böyle uygulamalı tansiyon, iğne vesaire hiç o aşamalara girmedik biz. Ve bu sizin işiniz değil deniliyordu genelde bize.
Ama farklı üniversitelerde öğrencilerine bu avantajı sağlayan e, üniversiteler var mı? Vardı. Çünkü bu avantajı sağlamalarının nedeni bir sonraki aşamalarında, meslek aşamalarında hani tansiyonu, iğneyi vesaire profesyonel bir şekilde şekilde eğitmek. Ama bunu vermenin en büyük e, olanağı da staj imkanlarıydı. Mesela siz birçok üniversitede, birçok bölümde olduğu gibi staj yapmak istediğinizde staj yapmak istediğiniz hastaneyi kendiniz seçiyorsunuz. İşte kabul ederler, etmezler size kalmış bir şey. Okul müdahale etmiyor buna. Rehberlik araştırma merkezleri, e, genelde özel kurumlar, hastane dışında devlet kurumları, özür dilerim, devlet kurumları çok kabul etmiyordu. Ama işte bir rehabilitasyon merkezi olabilir, bir hastane olabilir, e, fizik tedavi merkezi olabilir. Buralarla görüşebilip stajınızı ayarlıyordunuz. Stajı yaptık diyelim hastanede. Ben hastanede yaptım stajımı. Fizik tedavi rehabilitasyon alanında. Orada işte biz ne yapıyorduk? Elektromanyetik uyguluyorduk. Belki şu an doğru telaffuz etmiyor olabilirim. Yani fizik tedavi yapıyorduk hastalara. Bir eğitimimiz var mıydı? Yoktu. Ama işte orada geliyor hemşirenin biri sana diyor ki şunu buraya takıyorsun, bunu buraya, şu kadar voltaj veriyorsun falan. Ben bunu da desteklemiyordum. Bu benim alanım değil. Ama yapacak bir şey yok. Stajyeri olarak burayı bulmuşum. Bunu yapıyordum. Yani evet, yarın öbür gün hani fizik tedavi gören bir insan kendi kendine kullanamaz mı o cihazları? Kullanabilir. Ama sizin orada gördüğünüz üstten hafif bir eğitimdi zaten. Yine de bu insanlar gidip iki yıllık F T R falan okuyorlar. Bu işin özünü biliyorlar. Kalkıp seni onlarla aynı staj yerinde aynı şeyleri öğretmeleri bana saçma geliyordu. Rehabilitasyonda yapayım diye düşünmüştüm. E, rehabilitasyonda da olabilirdi. Ama rehabilitasyon ve bakım merkezlerinde şöyle bir durum söz konusu oluyor. E, şimdi siz mezun olduğunuzda arkadaşlar şöyle bir gerçekle karşılaşıyorsunuz. Diyor ki adam sana, sen üniversite mezunusun. E, şimdi benden üç bin vesaire asgari ücret bilmem ne kadar para istersin. E diyor ki ben sana bunu yapacağıma e, gidip bakım sertifikası almış, beş yüz altı yüz T L bakım sertifikası almış bir elemana alırım. Hani direktiflerim ona daha kolay olur. Bunu söylüyor. Birçok iş yeri bana bunu söylemişti. Bu yüzden kendinizi değersiz hissediyorsunuz. E bir bakıma da şöyle bir şey diyor. Tamam, seni sağlık teknikeri olarak alırım diyor ama senin imza yetkin yok. Tanımlanmış bir imza yetkin yok. O yüzden seni burada çalıştıramam. Hadi gel çalıştırayım seni ama sen iğne yapmayı biliyor musun? İşte tansiyon ölçmeyi biliyor musun? Hani tansiyon falan öğrenilir ama bu iğne yapmak vesaire bu tarz şeyleri sana sonradan da öğretebilirler ama bence eğitim sürecinde bunları öğrenmek daha sağlıklı, daha insanın içine sinen bir şeydir diye düşünüyorum.
Benim işe başladığım kurum altı ay sonra işte biz sana iğne eğitimi vereceğiz. Hastalara iğne uygulayacaksın ee, falan demişti. Ben korkmuştum açıkçası. Hani bilmiyorum ve doğru bir insandan alıp almadığımı da bilmiyordum o eğitimimi. Ee, ondan sonra staj bu şekilde oluyor. Okul süreci içerisinde bir stajınız oluyor sizin, işte rehberlik araştırma merkezine gidiyorsunuz ya da bir bakım merkezine. Bakım merkezleri genelde stajyer öğrenci kabul etmiyorlar. O sorumluluğu almıyorlar. Rehberlik araştırma merkezinde de bakıyorsun, senin çok alanın değil. Hani biz daha çok yetişkinler bazında eğitim alıyorduk. Ama tabii ki otizmli çocuklar, Down sendromlu çocuklar, özel gereksinimler, fiziksel engeli olanlar, bunlarla ilgili de eğitimler görüyorduk ama mesela rehberlik araştırma merkezlerinde on sekiz yaşa kadar olan bireyler vardı. Ve orada daha çok böyle eğitim alıyorlardı. Hani bizim gibi iş uğraş terapisi vesaire değil. Tabii bunların hep hocaları var. Siz orada sadece yardımcı oluyorsunuz hocalara grup çalışmalarında vesaire. O da benim için çok yeterli değildi. Okul içerisinde stajda mesela şey vardı. Yetişkin bireylere tırnak kesme, ondan sonra saç bakımı nasıl yapılır, temizlik vesaire bilmem ne nasıl yapılır. Biz böyle bir olanak göremedik. Hastanede zaten stajyer öğrenci kabul etmiyorlardı. Şu an ediyorlar mı bilmiyorum. Ama siz bunları bu videoyu izleyince tercih yaparken okulunuzu arayıp işte böyle böyle imkanınız var mı, böyle böyle şeyler var mı diye sorun. O yüzden bu videoyu çekiyorum zaten. Hani biz de böyleydi, siz de böyle olmasın ya da bilerek gidin bunlara. Ee, mesela ne yapıyorduk biz arkadaşlar? Stajyeri bulamadı hocalarımız bizim için. Biz de derste işte birbirimizin tırnağını kesiyorduk. Birbirimize yemek yediriyorduk. Hani böyle hayali, sanki tiyatrodaymış gibi, hayali bir evcilik oynarmış gibi hayali bir şey yapıyorduk. O da bana saçma geliyor şu an bakınca. Komik yani, komik geliyormuş. Orada mesela yazıyor metinde, tamam mı? İşte e, kırk beş derece açıyla indirilir vesaire, şu şekilde kaşık ağza götürülür, göz teması kurulur falan. Onu arkadaşına yapıyorsun ama onu e, cidden bir bireyde uygulasan, özel gereksinimli bireyde e, o şeyi, duyuyu alacaksın, o tepki, o reaksiyonu alacaksın. Ve o zaten eğitim aşamasında, eğitim süreciniz içerisinde evet diyorsun, ben bu mesleği yapabilirim, bu kişiyle bu diyaloğu kurabilirim, kendime güveniyorum, inanıyorum. E, hayatım boyunca bu mesleği sürdürebilirim de diyebilirsiniz. Ama öyle bir imkanınız olmuyor. Stajyerinizi kendiniz ayarlıyorsunuz. Dönem içi stajda da e, böyle hayali tiyatrolara kanmayın, kalmayın. E, sizler de araştırın lütfen. Gideceğiniz üniversitede üniversite seçimi önemli bir şey.
E, o yüzden bırakın onlar sizi seçmesin, siz onları seçin. Geleceğiniz için iyi bir bölüm seçin. E, bu bölümü seçerken de hangi üniversitede, hangi şartlar altında okuyacağınızı da bilin. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde böyleydi. Ee, mesela sağlık kampüsümüz ayrı bir yerdeydi. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ana kampüsten çok ayrıydı. Alakamız yoktu böyle. Üniversite okuyormuş gibi hissetmiyorsunuz. Yüksek lise okuyormuş gibi hissediyorsunuz. Zaten çok soğuk bir memleket. Sosyal açıdan çok kısıtlı bir memleket. Üniversite okuduğunda çok hissetmediğin için pek de hani tercih etmenizi önerebileceğim bir yer değil. E, dürüst bir şekilde söylüyorum bunu. Staj alanında da hani çok fazla yardımcı olmadılar. E, hocalarımız kısıtlıydı. E, hastane de zaten küçük bir şehir olduğu için kısıtlı. E, bu bölümü okuyacaksanız mesela Ege Üniversitesi'nde, dokuz Eylül Üniversitesi'nde, e, yani büyük üniversitelerde okursanız onlar daha çok size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bunu da bir değerlendirin, göz önünde bulundurun. E, benden size söylemesi. E, tüm gerçekliğiyle söylüyorum ben. E, madem okuyacaksınız bu bölümü, e, avantajlarıyla dezavantajlarıyla okurken bile bu bölümü, hani bu mesleği seçmek istiyorsanız iyi bir üniversitede okuyun ki e, iyi bir eğitimle mutlu bir şekilde ayrılasınız. Bu yüzden üniversite seçimi burada çok önemli. Görüşmek üzere. Şimdilik.